Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Okan.
Birinci.
Bugün sizlerle cheesecake yapacağız. Şimdi tarife geçiyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi sayalım. üç çorba kaşığı un, üç çorba kaşığı nişasta, beş yüz gram karadut, üç adet yumurta, dört yüz gram labne peyniri, iki yüz milim hazır krema, sıvı krema, yüz gram kadar tereyağı, bir paket vanilin, iki paket eti burçak bisküvimiz var. Ayrıca bir su bardağı şekerimiz. Şimdi kekimizin tabanı için iki paket eti burçak bisküvimizi doğrayıcımıza yerleştiriyoruz. Un haline gelene kadar çekeceğiz. Kekimizin tabanı için öğüttüğümüz bisküvinin üzerine tereyağımızı ekliyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Kek kalıbımızın içine pişirme kağıdımızı yerleştiriyoruz ve dış tarafını alüminyum folyo ile kaplıyoruz. Şimdi kekimizin tabanını yerleştirelim. Ve eşit olacak şekilde güzelce yayalım. Bisküvimizi kek kalıbımıza güzelce yayıyoruz ve aynı seviyede olmasını sağlıyoruz. İyice sıkılaştırıyoruz. dört yüz gram labne peynirimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Fırınımızı yüz elli derecede alt üst fansız olacak şekilde ayarlıyoruz. iki yüz mililitre sıvı kremamızı ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. üç adet yumurtayı tek tek koyuyoruz ve çırpıyoruz. üç çorba kaşığı nişastamızı ekliyoruz.
üç çorba kaşığı unumuzu ve vanilyamızı ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız harcımızı tabanımızın üzerine güzelce döküyoruz. Kalanları bir spatula yardımıyla yayabiliriz. İçindeki havayı almak için birkaç kere kek kalıbımızı şu şekilde vuruyoruz. Daha sonra fırın tepsimizin üstüne koyuyoruz. Çatlamaları önlemek için fırın tepsimizin içerisine su ekliyoruz. Önceden ısıttığımız fırınımıza yerleştiriyoruz ve bir saat pişmesini bekliyoruz. Cheesecake'imizin sosunu hazırlayalım şimdi de. Karadutlarımızı ocağa aldık ve üzerine bir bardak şeker ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Üzerine yarım bardak suyumuzu da ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Başka bir kapta da bir çorba kaşığı nişastamızı az bir suyla açıyoruz ve birazdan karadutumuzun üzerine ekleyeceğiz. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra sulandırdığımız nişastamızı içerisine ekliyoruz. Sosumuz kıvamını aldı. En son sosumuzu eklerken isterseniz blenderdan geçirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de kekimizin üzerine dökebilirsiniz. Şimdi ben altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir saat süremiz doldu. Şimdi fırınımızı kapatıyoruz ve kapağını hafif açıp bir saat kadar da soğumasını bekleyeceğiz bu şekilde fırının içinde. Fırından çıkardığımız kekimizin üzerine hazırladığımız sosumuzu güzelce koyuyoruz. Daha sonra yaklaşık yirmi dört saat dolapta bekleteceğiz. Ondan sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, cheesecake'imizi dolapta yaklaşık bir gün dinlendirdikten sonra çıkarıyoruz. Ve kalıptan çıkarmadan önce şu şekilde kenarlarından ayırıyoruz kalıptan.
Kalıbımızı dikkatlice çıkarıyoruz. Cheesecake'imiz hazır. Şimdiden afiyet olsun.